Her yerde.
Kral, bir soru daha. Kral, sen de iğneyle çok oynadığın zamanlar var. İyi biliyorum. Şimdi Icardi iğneyle oynuyor. Antrenmana çıkmıyor. Benim düşüncem şöyle. İlerleyen zamanda Icardi bu iğneleri vurula vurula, çünkü acıyı hissetmeyecek, ne kadar olduğunu bilmeyecek, üzerine gidecek. Daha büyük bir sakatlıkla karşılaşma durumu var mı sence? Ne dersin? Mesela yarınki maçta yine saat gece 11'de 23'te oynayacak Bayern Münih maçını. Icardi oynayacak, gözüken o, ama iğneyle oynayacak. Icardi nasıl buluyorsun? Ben top geldiğinde iyi işler yapıyor o kadar antrenmansız halde. Yine de beğeniyorum. Sen ne dersin?
Yücel beğenilmeyecek futbolcu olmadığı bir gerçek. Yani hakikaten antrenman yapmamak iyi bir şey değildir futbolcu açısından. Antrenmansız kalmak çok kötüdür futbolcu açısından. Şimdi yine söylüyorum, bugün de söyleyeceğim. Antrenman yapmazsa kilosu artar. Antrenman yapmazsa gücü azalır. Antrenman yapmazsa çok tekrar yapmadığı için tek vuruşlarda zorlanır. Yani bir futbolcu veya bir takım haftanın 6 günü neden antrenman yapar? İşte oynayacağı maçın öncesindeki yaptığı antrenmanlar hafta sonu oynayacağı maça şey vurur, dem vurur. O yüzden oynamadığı veya antrenman yapmadığı her gün bir kayıptır. Şimdi ne yapıyorlar? Icardi'yi iğneyle oynatıyorlar. Ne kadar gidecek Yücel? Ne kadar gider?
Ben bu soruyu hep soruyorum.
Gitmez.
Yani Icardi sakatlandığında 4 hafta 5 hafta olmadığında Galatasaray'ı daha büyük bir problem beklemeyecek mi?
Yücel gitmez. Evet. Böyle bir mantığı ben kabul etmiyorum. Böyle bir düşünceyi kabul etmiyorum. Neden Okan Hoca aynı şeyleri kendi yaşadı? Futbolculuktan geliyor. İyi futbolcuydu. Şimdi
Ama kral ne yapacak? Başka maçta yok. Bayern Münih çok önemli maç.
Yücel yenecek miyiz orada onları?
Geliyor ama işte öyle değil.
Pardon, orada onları yenecek miyiz?
Bilmiyorum.
Hayırdır? Ha? Ben olsam Icardi'yi oynatmam, dinlendiririm.
Bilmiyorum. Yani
Icardi'nin iyileşmesine sebep olurum Yücel. Ya Yücel, kendi sahamızda yenildik. Yani adamlar 65'ten sonra içimizden geçtiler. Kurban olayım. Biz şimdi Bayern Münih'i orada mı yeneceğiz Yücel? Hangi mantıkla bunu düşünebiliyorsun? Hangi futbolcuyu çok güvendin, inandığında yarın akşam muhteşem oynayacak? Ya Allah'ını seversen yapma. Bu maçlarda Icardi'yi oynatmayacaksın hocam. Dinlendireceksin. Ayağının sakatlığının geçmesi için Bak ara var diyorsun. Evet, ara güzel bir şey. Sakat futbolcular için. Ama hocam sakatlık nüksederse en az 3-4 hafta gider. Bu 3-4 haftanın sana maliyeti ne olur biliyor musun? Çok acı ve büyük olur hocam. Ben söylemesi benden.
Kral Thomas Tuchel ama Bayern
Şimdi bak bugünden itibaren Yücel bak bu maçtan itibaren yani Kasımpaşa maçından itibaren bu arkadaşımızı dinlendirseler, fizik tedaviyi alsalar, gerekeni yapsalar, bu hafta sonu maçta oynasa evet oynayacak. Sonraki hafta bir 15 gün yok.
ama kral milli takım arası var ya.
İşte onu diyorum ya.
Milli takım arası var. Bence onu düşünüyorlar.
Ben de onu söylüyorum. Şimdi bu hafta antrenmanlara hafif hafif çıksa, iğneden yoksun çıksa, hafta sonu da zaten bugüne kadar hep genelde antrenmanlara çıkıp oynayan bir Icardi yok. Az antrenmanla çıkan bir Icardi var ve gereğini yapan Icardi var. Şimdi bu hafta sonuna kadar yüklenmeseler bu çocuğa, yine maça çıkıp oynasa, maçtan sonraki zamanda 15 gün bir ara var değil mi Yücel? 15 gün arada ne iyileşmez? Birçok şey iyileşir. Yeni teknoloji olduğu için yeni iğneler var, yeni tedavi sistemleri var, birçok şey var. Yücel 15 gün içinde bu sakatlığı yok edebilir diye düşünüyorum. Galatasaray'ın masörleri, doktorları. Yani 15 gün çok bir gün değil, maç yok. O maçta da dinlendirip futbolcuyu yeniden kazanmakta fayda var.